Tekrardan merhaba. Bugün size Facebook Pixel'i nasıl oluşturup nasıl bağlayacağınızı göstereceğiz. Ve ne kadar basit olduğunu bu videoda siz de anlayacaksınız. İlk olarak Facebook Pixel oluşturmak için çevrimiçi mağazanızın Facebook işletme yöneticisine erişmeniz gerekiyor. Etkinlik yöneticisine giriş yapıyoruz. Ardından veri kaynaklarını bağlaya tıklıyoruz. Buradan web kısmını seçip bağlan diyoruz. Ardından Pixel'inize ad ver bölümüne yeni pixelinizin adını girip ardından pixel oluştura tıklamanız gerekiyor. Web sitemizin U R L'sini giriyoruz. Kendi yap kısmından seçip ardından ilerleye tıklıyoruz. Conversion A P I ve Meta Pixel'i seçip ileriye tık. Manuel olarak kuru seçiyoruz ve yine ileriye tıklıyoruz. ShopBase süreci sizin için basitleştirerek zamandan ve emekten tasarruf etmenizi sağladığından sonraki birkaç adımda etkinlikleri yapılandırmanıza gerek yok. Bu adımları atlamak için iptal ardından onayla seçeneğine tıklamanız yeterli. Bir Facebook Pixel oluşturduktan sonra ayarlara gidin. Burada bir piksel kimliği alıyorsunuz. Bu piksel kimliği daha sonra ShopBase Online mağazanıza eklenebilir ve bu da size dönüşümler, kitle profili ve web sitenizdeki davranışlar hakkında ayrıntılı bilgi veriyor. Şu anda da Facebook Pixel için erişim belirteci oluşturma kısmına geçiyoruz. Burada yine ne yapıyoruz? Etkinlik yöneticisine giriş yapıyoruz. Conversion A P I'yi ayarlamak için belirli bir piksel seçiyoruz. Ve yine ayarlara gidiyoruz. Dönüşümler A P I'si bölümü altında erişim belirteci oluştura tıklıyoruz. Oluşturulan erişim belirtecini kopyalayıp güvenli bir yere kaydetmelisiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne kadar basit olduğunu siz de görmüşsünüzdür eminim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.